Hindistan merkezli Tata ömür boyu batarya garantisi vererek çıtayı yükseltti. Bu garanti sadece Harrier EV modelinde ve aracın ilk sahipleri için geçerli. Araç el değiştirdiğinde garanti 10 yıl veya 200.000 kilometre olacak. Harrier EV çift motorlu 4 tekerlekten çekişli bir araç ve 504 Nm tork üretiyor. 6 farklı arazi moduna sahip olan araç 0'dan 100 km hıza 6.3 saniyede ulaşıyor. 74 kWh kapasiteli LFP batarya ile 627 km menzil vaat ediyor. Bataryası 120 kW hızlı şarj desteğiyle 25 dakikada %80'e kadar doluyor. 12.25 inç dijital gösterge, 14.54 inç dokunmatik ekran, 10 hoparlörlü JBL ses sistemi, 540 derece kamera aracın artılarından. Tata Harrier EV'nin başlangıç fiyatı 2 milyon 149 bin Hint rupisi. Türk lirasını çevirirsek yaklaşık 982.135 lira eder. Tabi bize has ÖTV, KDV ve diğer ithalat kalemleri hariç. Sence vergiler eklendiğinde bu aracı kaçtan alabiliriz? Yorumlarda buluşalım.